Selamlar herkese. Fon savaşlarına hoş geldiniz. Bugün ringe piyasanın iki ağır sikletini çıkarıyoruz. Bir köşede getiri canavarı T L Y, diğer köşede ise vergi avantajıyla ona meydan okuyan P Y R. Bakalım bu maçtan kim galip çıkacak? Önce şu ekrandaki rakama bir odaklanalım. Evet evet, yanlış okumadınız. yüzde beş bin yedi yüz. Bu, bu fonlardan birinin sadece bir senede yatırımcısına kazandırdığı para. Akıl alır gibi değil ama gerçek. Peki ama nasıl? Yani bu inanılmaz getirinin sırrı ne? Ve asıl bomba soru geliyor. Düşünsenize, kazandığınızdan tek bir kuruş bile vergi kesilmeyen bir alternatifiniz olsa. Mümkün mü? İşte bu bölümün sonunda bu iki fonun da bütün oyun planını, tüm sırlarını çözmüş olacaksınız. Ve işte ringin ilk köşesinde getiri canavarı, namı diğer şampiyon T L fonu. Alkışlarla gelin bakalım bu arkadaş neyin nesiymiş, bir röntgenini çekelim. Şöyle bir karnesine bakalım. Yıllık getiri zaten akıl almaz. Büyüklük deseniz yirmi sekiz milyar lira. Yani piyasada adeta bir fil gibi dolaşıyor ama her güzelin bir kusuru var değil mi? Risk değerine bakın, yedi üzerinden yedi. Yani adamlar gaza sonuna kadar basmış, ibre kırılmak üzere. Ve en acıtan kısım, kar ettiniz diyelim, o paranın yüzde on yedi nokta beşi puf uçup vergiye gidiyor, daha size merhaba bile demeden. Bu rakamlar falan tamam da T L'nin asıl karakterini, ne kadar gözü kara olduğunu anlamak için tek bir olaya bakmamız yeterli. Sadece yirmi dört saat içinde bir hissede çevirdikleri film inanılmaz bir hikaye. İşte asıl olay şimdi başlıyor. Şimdi bakın ne oluyor. Sahne Peker G Y O hisseleri yirmi yedi Ağustos'ta T V'ye piyasaya bir giriyor, pir giriyor. yüz yetmiş milyon lottan fazla alımla şirketteki payı bir günde yüzde on altıyı aşıyor. Yani şirketin büyük ortaklarından biri oluveriyor. Herkes ne oluyor yahu derken ertesi gün yirmi sekiz Ağustos'ta bam, tam tersi. Bu sefer yedi yüz on milyon lottan fazla satışla payını yüzde üçün altına çekiyor. Yani bir gün önce aldığı her şeyi ve daha fazlasını satıp toz oluyor. Bir gün varsın, ertesi gün yoksun. İşte T V'nin oyun tarzı tam olarak bu. Agresiflik kelimesi bile hafif kalır. Yani özetle T L Y ne yapıyor? Çok basit. Bir fırsat kokusu aldığı anda bütün gücüyle oraya dalıyor. İşi bittiği an saniyesinde oradan buharlaşıyor. Hiç acıması yok, hiç beklemesi yok. Tam bir vur kaç taktiği. Buna isterseniz usta bir zamanlamacı deyin, isterseniz gözü kara bir kumarbaz. Yorum sizin. Peki, ringin diğer köşesinde kim var? Taze kan, vergi avantajıyla rakibine meydan okuyan P Y R fonu. Onun da elinde öyle bir koz var ki, bakalım neymiş?
İşte P Y R'nın süper gücü bu. Kendisi bir hisse senedi yoğun fon. Şimdi bu kulağa biraz sıkıcı gelebilir ama olayın bütün numarası burada. Kural basit, paranın en az yüzde seksenini sürekli Borsa İstanbul hisselerinde tutmak zorundasın. E ne olmuş yani demeyin sakın. Devlet diyor ki sen bu kurala uyarsan yatırımcının kazancından alacağım vergiden vazgeçiyorum. Yani, yani stopaj sıfır, koca bir sıfır. Ne kazandıysan tamamı senin cebinde kalıyor. Şimdi ikisini kafa kafaya tokuşturmadan önce küçük bir ara. Eğer bu tarz fon incelemeleri, yani piyasanın derinliklerindeki bu kapışmalar hoşunuza gidiyorsa, bu tip içeriklerden anında haberdar olmak için kanala abone olabilirsiniz. Hatta videoya bir beğeni atarsanız bize daha fazla fonu böyle deşmek için müthiş bir motivasyon vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Hadi şimdi maça dönelim. Evet, geldik zurnanın zırt dediği yere. T L Y mi, P Y R mi? Rakamlar konuşsun. Belki de en ama en önemli fark bu. Yatırımcının cebini doğrudan ilgilendiren kısım. Bakın, T L ile yüz lira kar ettiniz diyelim. Devlet geliyor on yedi buçuk lirasını alıp gidiyor. Size ne kalıyor? seksen iki buçuk lira. Peki P Y R ile yüz lira kar edince devlet size afiyet olsun diyor. yüz liranın tamamı sizin. Aradaki farkı görüyor musunuz? Bu gece ile gündüz kadar büyük bir fark. Tamam, ikisi de hızlı dedik ama oynadıkları ligler tamamen farklı. T L Y daha çok böyle potansiyeli yüksek ama riski de bir o kadar fazla olan madencilik, G Y O gibi hisselere tek bir kurşun atıyor. Tam bir keskin nişancı gibi. P Y R ise daha bilindik sularda yüzüyor. Petkim gibi, holdingler gibi borsanın babalarını oynuyor. Yani sanayinin devleriyle güreşiyor. Oyun tarzları bambaşka. Büyüklüklerine bakınca da durum net. T L Y yirmi sekiz milyar lirayla adeta bir dev, bir fil. Hareketleri daha yavaş ama bastığı yer zıngırdıyor. P Y R ise üç milyar lirayla daha küçük, daha atik bir çita gibi. Çok daha hızlı yön değiştirebilir. Bu büyüklük farkı stratejilerini de doğrudan etkiliyor tabii. Ve şimdi sıkı durun, P Y R'nin portföy devir hızına bakın, yüzde yüz iki. Ne demek bu biliyor musunuz? Şu demek, bu fon bir ay içinde elindeki bütün hisseleri satmış, yerine yepyeni hisseler almış, resmen portföyü sıfırlayıp baştan kurmuş. Yani o sanayi devlerine yatırım yapıyor, daha sakindir diye düşünmeyin sakın. Bu adamlar da yerinde duramıyor. En az T L Y kadar, hatta belki daha bile hareketliler. Peki tamam. Bütün bu bilgiler güzel de bu bizim ne işimize yarayacak? Yani yatırımcı olarak biz buradan hangi dersleri çıkarmalıyız? İlk ve en önemli kural, hatta altın kural, bu iki fonda kesinlikle al unut fonu değil. Sakın ha ben bunu alayım üç sene sonra bakarım moduna girmeyin. Bu arkadaşlar hiperaktif. Sürekli takip etmeniz, gözünüzü üstlerinden bir an bile ayırmamanız lazım.
Ama paniğe gerek yok. Onları takip etmenin de yolları var. İşte size üç adımlık bir dedektiflik rehberi. Birincisi, anlık sinyaller için kapı, yani kamuoyu aydınlatma platformunu takip edeceksiniz. Büyük bir alım-satım yaptıkları an haberi oraya düşer. İkincisi, ay bittiğinde büyük resmi görmek için F V T raporlarına dalacaksınız. Bu ay ne almışlar, ne satmışlar hepsini orada görürsünüz. Ve üçüncüsü, teyit için günlük M K K verilerine bakıp kimin elinde ne kadar mal kalmış kontrol edeceksiniz. İşte bu üçüyle siz de bu oyunu çözebilirsiniz. Peki, şimdi top sizde. Yorumları merakla bekliyorum. Siz olsanız hangisini oynardınız? T L Y'nin o cüretkar, ya herro ya merro diyen tarzına mı? Yoksa P Y R'nin ben bilindik sularda yüzerim ama vergimi de vermem diyen akıllı stratejisine mi? Hadi bakalım yorumlara yazın, görelim kim hangi takımı tutuyor. Ve son bir şey. Bu fonların ne yaptığını takip etmek bir şey. Ama asıl olay onların bu hamleleri neden yaptığını anlamaya çalışmak. İşte o neden sorusunun cevabını aramaya başladığınız an yatırımcılıkta seviye atladığınız andır. Unutmayın, burada konuştuklarımız sohbet amaçlı. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Kendi kararınızı kendi araştırmanızla verin. Bir sonraki kapışmada görüşmek üzere, hoşça kalın.